Burayla atıyor. Sizleri seviyoruz. Sizden bir istirham olsun. Burada ortada zaman zaman yanlış anlaşılmalar olabilir. Başkan da yönetim kurulu da iyi şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bazen oluyor. İnsanların üzüldüğü, insanların bozulduğu noktalar olabiliyor. Lütfen takımınıza ve takımınıza hizmet eden insanlara sahip çıkın.
Hocam çok seviyoruz seni hocam.
Bizden yana, bizden yana helal olsun.
Hocam seni çok seviyoruz hocam. Hocam bu burada bitmedi hocam. Bu burada bitmedi hocam. Bu burada bitmedi hocam.
Hocam tekrar buluşalım hocam. Çocuk gibi bırakmayın bizi hocam ya.
Hocam seni hocam.
İnşallah kardeşim, inşallah.
Hocam Allah'a emanet olun hocam.
Hocam.
Hakkınızı helal edin.
Allah'a emanet ol hocam.
Ünal Karaman, Trabzon'un çocuğu, Ünal Karaman, oley, oley, Ünal Karaman, Trabzon'un çocuğu, Ünal Karaman.
Zalimlerin tahtlarını yıkamazsan ona yanarım.
Hocamızı dinleyelim.
Arkadaşlar arzu etmediğimiz bir şey yaşandı. Ama biz 90 yılına geldiğimiz andan itibaren içimizdeki heyecan, içimizdeki sevgi aynı şekilde devam ediyor. Biz buradan ayrıldığımız her nokta içerisinde de kalbimiz burayla atıyor. Sizleri seviyoruz. Sizden bir istirham olsun. Burada ortada zaman zaman yanlış anlaşılmalar olabilir. Başkan da yönetim kurulu da iyi şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bazen oluyor. İnsanların üzüldüğü, insanların bozulduğu noktalar olabiliyor. Lütfen takımınıza ve takımınıza hizmet eden insanlara sahip çıkın.
Hakkınızı helal edin hocam.
Bizden yana, bizden yana helal olsun.
Hocam bu taraftarı üzerin Allah iki yakasını bir araya getirmesin.
Hocam bu burada bitmedi hocam. Bu burada bitmedi hocam.